Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere bu baykuş şeklindeki anahtarlığın örülüşünü anlatıyorum. Daha önce de değişik modellerde anahtarlıklar örmüştük. Onlar da burada. Bu şekilde ben şimdi gri ile başlayacağım. Hemen şu şekilde bir parçasını ördüm. Size başlama şekliyle birlikte hemen başlayalım. Her türlü iple örebilirsiniz. Benim elimde koton ipler vardı. Şu an onları kullanıyorum. Tığ numarası da ipinize göre seçin lütfen. Bir zincir çektim ve sihirli halkanın üzerine tekli trabzan. Tam 16 adet tekli trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve sıramı tamamlayacağım. Halkamızı da küçültelim. İpimizi çekerek sıramı tamamlayacağım. Tamamlayarak üst sıraya geçeceğim. Şuradan şu şekilde tamamladım. Yine bu renkle öreceğim için arkadaşlar bir tane zincir çektim. Bu sırada bir tekli bir çiftli yapıyoruz. Fakat bu sık iğnelerin aralarına da birer zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane çiftli öreceğim. Araya bir zincir çekiyorum. Çiftli yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tekli örüyorum. Arada bir zincir, çiftli, bir zincir, aynı yere iki tane batmak. Bollaştırıyorum çünkü sonra bir daha artık hiçbir yere dokunmadan bu genişlikle yukarıya kadar devam edeceğiz. Yine bir zincir çekiyorum. Buraya çiftli batacağız. Bir zincir çekiyorum. Tekli batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Çiftli batıyorum. Ay pardon. Buraya hemen ipin üzerine atmışım. Bir zincir çektim. Buraya çiftli batacağım arkadaşlar. Bir zincir, buraya çiftli. Bu şekilde sık iğnelerimizi çoğaltıyoruz. Kaç tane olduğunu saymanıza gerek yok. Artış yaparak artışlarda bir sık iğneyi iki tane birden batma. Fakat bütün sık iğnelerin aralarına da birer tane zincir çektim. Grilerle sıramı tamamladım arkadaşlar. Biraz bol oldu ama artık hiç artırmayacağımız için bu kadar bolluk olmasını istedim. Sıramı tamamladım ve bir zincir çekerek yeni sıraya başlıyorum. Grimiz yine takılı duracak ama şu ipi sağlamlaştırayım altta. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Artık hiç artışımız yok. Arada bir zincir çekiyorum ve hep aralara batıyorum.
Bir zincir çekiyorum, araya batıyorum. Arkadaki ipi de bu arada sıkıştırmayı unutmayalım. Bir zincir çekiyorum. Aralara batıyorum. Bir zincir. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Renkli sıramı ördüm. Hemen griye geçiyorum. Bu sırada ipimizi koparacağız aslında ama bir tane örüyorum. Şu şekilde ipimi biraz altında yürüteceğim. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, araya batıyorum. Sık iğne üzerine batmak değil de aralara batarak şu çizgileri sağlamaya çalıştım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Hep zincir çekerek bu sırayı da tamamlıyoruz. Alttaki ipi de yürütüyorum ki sağlamlaşmış olsun. Koparacağımız ipin ucu. Bir zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi örülüşü çok kolay, çok da zevkli. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz ve ben üstüne, bunun üzerine sarıyla devam edeceğim. Şimdi sarıya geçiyorum. Sarıyla da aynı işlemi yapacağım. Gri'nin işi bitti, onu koparacağım. Hem sarının hem gri'nin uçlarını sağlamlaştırmak istiyorum. Gri'yi biraz evet aşağıya çektim. Arada bir zincir çekerek yine hep aralara batarak, bu arada ikisini de sıkıştırmayı unutmayayım. Evet, dikkat ederseniz batacak yerler şu ara boşluklara batıyoruz hep. Bir zincir çekerek ve şu çizgileri oluşturmuş oluyoruz. Alttaki bolluk bizi kurtardı, gördüğünüz gibi gayet düzgün bir yuvarlak çıkıyor ortaya. Hemen örüyorum. Hızlı bir şekilde.
Sıramı tamamladım. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üçlü trabzan. Önce bir tanesinin dibine batıyorum. İkili trabzan da yapabiliriz. Tekrar değiştireyim. İkili trabzan yapalım. İpin kalınlığına göre ben sık sık karar değiştiriyorum tabii ki. İkili trabzan olsun. Bu araya iki tane yapacağım arkadaşlar. İlk araya. Yan yana yaparsam çünkü aralıklı oluyor. 2, 4 oldu. Bir tane bu araya yapıyorum. 5 oldu. Şimdi araya sık iğne yapıyorum. Tekrar ipimin üzerine atıyorum. İkili trabzan. Önce bir tane buralara ikişer tane batacağım. İkili trabzan ve ikili trabzan. Aynı yere çift batarak şunları aynı yere çift battım. Bir tanesini ayrı, sık iğne aynı ayrı, iki tane zincir çektim. Geriye döndüm. Önce dibine batıyorum. İkili trabzan, ikili trabzan. Burası ortasıydı. İkili trabzan tekrar. Burada tekli trabzan yapacağım. Burada sık iğne. Burada yine sık iğne. Burada da sık iğne yapıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Diğerlerini de ikili trabzan. Kenara da batmam gerekiyor ama şimdi oldu. Buraya da batmam gerekiyor. Evet. Dönüşte elimdeki örnekte dönüşte sık iğne olarak şöyle bir dolaştım yine de. Biraz sağlamlık versin diye. Hem de yükselti sağlamış oluyor. Şöyle sadece düz sık iğne dolaştım. Şu köşeyi bir tane battım ama şimdi eklerken şu iki parçamızın içlerini böyle üst üste getiriyoruz iki parçamızı. İç taraflar, bu düz ördüklerimiz ön yüzleri dışa bakacak. İki parçadan da eşit sık iğne alarak ekleme yapacağım. Birleştiriyorum yani bunları.
Kenarını tığlayarak birleştiriyoruz. Bir tane alttan, bir tane üstten ortak almaya çalışın. Şöyle şu şekilde, şu şekilde. Şu aralara birer tane batarsam arkadaşlar aralıklı oluyor ve gerginlik veriyor. Çift batıyorum çünkü burası biraz aralıklı. Arada zincir çektiğimiz için buralara çift batarak tutturuyorum. Bu arada hemen gözleri ekleyeceğim. Benim elimde vidalı göz var, emniyetli göz. Evet, bu iki parçamız bu şekilde eklenecek. Şu gözlerin yerlerini önceden ben denemiştim çekimden önce. Trabzan arasına batıracağım için hiçbir yer bırakmaya gerek yok. 6, 12 ve 18 şeklinde ördüm. Beyaz yuvarlak parçayı buradan geçiriyorum. Bunların arkalarını sağlamlaştıracağım. Aparatını takacağım. Bu şekilde bunları hazırlıyoruz. Zincirle şu yürütme kısmını gösteriyorum arkadaşlar. Eklemeye geçmeden önce hemen burayı göstereyim. Şu şekilde iki gri'nin arasından alttan sık iğne ile bir zincir çekiyorum. Tekrar içinden zincir çekerek geçiriyorum. Hep altta kalıyor ipim. Bunu üstten de ben daha önce yapmıştım. Üstten de oluyor. Evet, bakın bu şekilde hızlı bir şekilde devam edeyim. En son bitim yerindeki kapatmayı da göstereceğim. Şuradan bir tane alıyorum. Ve şimdi ipimi biraz uzun koparıyorum. Kesiyorum daha doğrusu. Şöyle tığımla şuraya geçiyorum. İlk başladığım yere, bu son olanı da şu şekilde halkanın iki parça şeyi, bu ipi düğüm atıyorum. Sıkı bir şekilde sağlamlaştırmış oluyorum. Göbek zincirimiz de bu şekilde oluyor. İlk defa öğren arkadaşlar için göz örülüşünü anlatayım arkadaşlar. Biliyorum sizler yapıyorsunuz ama belki ilk kez deneyecek olanlar vardır. Sihirli halka üzerine parmağımla ipimi önce kilitledim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen kapatıyorum. İlk sık iğnenin içerisine giriyorum ve örmeye devam ediyorum. Bu 6 tanenin üzerine 6 tane artış yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine burada sıramı tamamlıyorum. Bu kez bir tane örüyorum, bir tane artış yapıyorum. 3 sırayla tamamlayacağım. Artışlar üst üste geliyor. Sayımı 18'e çıkarıyorum. Bir tane örüyorum, bir tane aynı sık iğneye iki tane örerek artış yapmış oluyorum. Evet, artmış. Burası artacak. Çok çabuk örüyorum. Burası kolay. Ve ipimi şu şekilde koparıyorum. İpimin ucunu alttan çektirerek şu uçtaki çıkıntıyı da kaybediyorum. Bu şekilde bir tane yuvarlak göz örüyorum. Eğer elinizde bu emniyetli gözlerden varsa şuradan çok rahat geçirebiliyorsunuz. O yoksa bir boncuk olabilir. Ben bunda boncuk diktim. O da yoksa sadece 6 sık iğneyle küçük bir parça örün. O da zor geliyorsa ilk sırasını siyah örün, diğer sıralarını beyaz yapın. Şimdi kapatmadan önce son eksiklerini tamamlıyorum. Gözlerimi buraya taktım. Emniyetlerini taktım arkadan. Gözlerin yeri hazır. Kenarını tığladım. Kapatmak üzereyim. Çok az yeterli oluyor. İsterseniz şurada ses çıkaran aparatlardan koyabilirsiniz. Çok az yeterli oluyor dolgu malzemesi olarak. Sanıyorum bu yeterli. Beyaz göz dikişini en sona bıraktım. Şu anda dikebiliriz. Ve iki parça üstten tığla kapatıyorum. Köşelere küçük bir 2-3 kat 3 renkten olabilir. Saçak olması için ip takacağım. Bu köşeyi böyle bitiriyorum. Bu da püskülün arasında kalsın. Şu şekilde 3 parmağımın üzerinde kestiğim bu boy ipleri Bir tane beyaz alalım. Değişik olsun. Şu şekilde köşeden alıyorum. Şal saçağı şeklinde. Bunun içerisinden köşeden aldım. Bunun içerisinde şimdi biraz destek almam gerekiyor. Yukarıda olmadı. Evet. Püsküllerimizi bu şekilde çok uzun bırakmayacağım. Biraz kısaltıyorum. Şu şekilde küçük püsküllerimizi takıyoruz. Bir eksiğimiz daha kaldı. Küçücük bir burun işleyelim. Kapatmadan önce işlemeyi düşünüyordum ama kapattım. Şöyle alttan gireceğim. Şurası iyidir. Düğüm altta kalsın. Evet, kaldı. Şimdi şöyle beyazın ucundan tutturayım. Hep aynı noktadan çıkacağım arkadaşlar. Hep aynı noktadan çıkarak bir tane de bakın buradan alayım. Sonra işimiz daha da kolaylaşacak. Hep aynı noktadan çıkıyorum burada. Sadece makara ipiyle, evet, bunu da yaptık. Sadece makara ipiyle burayı kalın iplik kullanmak istemiyorum. Makara ipiyle tutturalım. Bunu önceden de tutturulabilirdi ama en kolay yeri kaldığı için bu şekilde anahtarlıklarımızı ördük. Ören arkadaşlara kolay gelsin. Sevgiyle kalın.